Arkadaşlar adayım diyor ki işiniz çok kolay diyor. Direksiyon hocalığı çok kolay.
Evet, işiniz çok kolay.
Oturuyormuşuz burada.
<laughs> Evet, oturuyorum.
Ya ne yapayım, ayakta mı gideyim?
Ya tamam ama zor demeyin. Ayakta da gidin demiyorum ama zor diyorsun. Zor değil.
Neyi kolay bu işin söyler misin? Biri al.
Neyin zor olduğunu söyleyin.
Ya trafikteyiz, neyle karşılaşacağım belli değil. Zor adaylar geliyor.
Tamam, ben kolay aday olduğum için kendi adıma konuşuyorum.
<laughs> Sağdan gidiyoruz.
<laughs>
Al ikiye.
İkiye alamayayım. Şu geç alayım çünkü.
Kend al al ikiye al, devam et soldan. Geç onu. Sen diyorsun ki ben ehliyeti alsam hemen direksiyon hocası olurum.
Evet.
Çok güzel iş diyorsun.
Çok kolay iş. Oturduğu yerden. <laughs>
İlk defa böyle bir diyene denk geldim biliyor musun?
Ama öyle ya, zorluğunu söyleyin diyorum hocam size. Söyleyin, hak vereceğim size gerçekten. Zorluğunu söyleyin.
Sen kolaylığını söyle, oturuyorum. Kolaylığı sadece bu mu? Oturmak mı yani?
Evet. Ne güzel sağ koltukta oturmak kim istemez Allah aşkına.
Ama ben gezmiyorum ki.
Geziyorsunuz, ne ne yapıyorsunuz?
Ama şu an hep bir tetikte, frene basacak mı aday, fren yerine gaza mı basacak?
O kadar olur yani ama. Her mesleğin bir zorluğu vardır ama zor değil.
Ama sen çok kolay diyorsun.
Ama zor değil gerçekten.
İlginç.
Ama gerçekten zor değil ya.
Tamam, bir şey demedik, zor değildir. Sen daha iyi bilirsin. Devam edelim.